Türkiye'nin ilk ve tek havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest yarışmalarından Drone Şampiyonası'nın Isparta etabı sona erdi. Drone Şampiyonası'nın ikinci gününde final yarışlarının ardından ödül töreni düzenlendi. Isparta bu hafta sonu iki farklı eğlenceli ve heyecanlı güne uyandı diyebiliriz. Milli Teknoloji Hamlesi deyince akla gelen ilk unsur Teknofest Drone Şampiyonası'yla Isparta ev sahipliğinde gerçekleştirildi. İlk ayağı bugün Isparta Atatürk Şehir Stadyumunda gerçekleşti. Dün sıralama turları vardı. Bugün ise dereceye girenler belirlendi. Bizler iki gün boyunca kameraman arkadaşım Buğra Karakoç ve Gökdeniz Can'la sizlerin ekranlarına görüntüleri getirmeye gayret ettik. Peki bugün neler oldu? Bugün dediğim gibi sıralamalar belli oldu, yarıştılar ve dereceye girenlere ödülleri verildi. İşte heyecanlı geçen bir günün sonunda yaşananlar, işte Isparta Teknofest. Isparta halkı ve dereceye giren yarışmacılar duygu ve düşüncelerini aktardı.
Isparta Türkiye Drone Şampiyonası'nı çok iyi bir şekilde sahiplenmiş, bu işi kabullenmiş ve zaten Isparta çok en başından beri çok istekli ve hevesliydi. Yani burası 7'den 77'ye gerek Sayın Valimiz, gerek belediye başkanımız, rektörlerimiz ciddi manada burayı sahiplenmişlerdi. Ve bu sahiplenmişliğin de somut böyle güzel çıktılarını bu statta görmüş olduk aslında. Havacılık bir sevda, bir aşk aslında baktığınızda, bir tutku. O yüzden hani küçük yaşta almak, büyük yaşta almak bunların hepsi kıymetli şeyler ama küçük yaştaki çocukların bu işe şimdiden heveslenmesi bence çok kıymetli bir şey. Teknofest'i organize ederken şunu yaparız muhakkak. Alana çocukları taşımaya gayret ederiz. Bizim bir çocuk gelsin bir uçağa dokunsun projesi kapsamında bile yarışmacı olarak katılamıyorsa bile oraya genç kardeşlerimizi kendi imkanlarımızla birlikte, yani ulaşımlarını, yemeklerini, konaklamalarını, tüm imkanlarını biz karşılarız. Onları muhakkak alana taşırız ve özellikle de maddi durum yetersiz çocukları taşırız ki bizim aradığımız o cevher belki o köyde yaşayan, köyde okuyan o çocukta, belki şehrin merkezinde yaşayıp ama gelemeyen o çocukta. Aradığımız cevher hiç beklemediğimiz bir yerden, hiç ummadığımız bir yerden de çıkabilir mantığıyla baktığımız için o yüzden küçük kardeşlerimizi daha çok önemsiyoruz bu konuda.
Küçük yaşta olmalarına rağmen 8 yaşında bir çocuğumuzun bu cihazı bu kadar profesyonel kullanması tabii ki bizim geleceğimiz açısından bizleri mutlu ediyor. Her zaman dediğimiz söz neydi? Biz, çocuklarımız, gençlerimiz bizim geleceğimiz. Ama bu gerçekten bizim geleceğimiz. Burada bunu daha çok göstermiş oldular. O kadar çok mutlu oldum ki inşallah Rabbim yollarını açık eylesin. Ülkemize çok faydalı işler yapacakları inancındayım. Ve bu işte emeği geçen hocalarımız, yetiştiriyorlar çocuklarımızı bunları, bu çocuklarımızı. O hocalarımıza son derece teşekkür ederim. İnşallah önümüzdeki yıl Allah sağlık versin. Burada hep beraber sizlerle çok daha farklı, çok daha büyük etkinlik ve farklı bir yarışmayla Isparta'mızda bunun yapılmasını hep beraber görelim.
Çok güzel gidiyor. Böyle bir etkinlik için de belediyemize teşekkür ediyoruz.
Burada yarışmalar güzel, işte böyle faaliyetler güzel oluyor, yarışmalar güzel.
Bence gayet güzel gidiyor. Güzel, bazıları düşüyor ama güzel gayretle yapıyorlar.
Dronlar ilginç, güzel yarışmalar oluyor. Parkur da güzel.
Dronları hayatımda ilk kez böyle gerçek görüyorum. Yarışmalar da çok güzel gidiyor. Çok mutluyum valla.
Dronları güzel uçuruyorlar, eğlenceli yani.
Bazen böyle benim için de drone güzel oluyor. Sürmeyi seviyorum.
Yarışlar çok güzel. Ben de ilk defa katıldım. Oğlumu getirdim. O da merak ediyordu. Çok beğendi. Umarım böyle etkinlikler hep olur Isparta'da.
Öğrenci arkadaşlarımızı getirdik bu ambiyansın içine katılıp bütün süreci görsünler diye. Darısı diğer Teknofestlerin başına, şu an çok güzel ilerliyor.
Benim çok ilgimi çekiyor böyle şeyler ve çok ilgimi çekti. İkinci Teknofest deneyimim ve ben çok beğendim. Yani diğer arkadaşlara da gelmelerini öneriyorum.
Yarışları çok beğendim. Ben de katılmak isterdim ama nasip olmadı. Bir dahakine İnşallah ben de katılırım. Başarılı buldum.
Süreç zorluydu. Bayağı çekişmeli geçti. Şu an birinci oldum. Bir sonraki Mersin etabına da katılmaya hak kazandım.
Yarışmada ikinci oldum. Zorlu ve heyecanlıydı. Herkesle çok yakın uçtuk. Çok çekişmeli geçti.
Üçüncü oldum Isparta etabında. Bunun için mutluyum.
Yarışmanın ikinci etabı Mersin'de gerçekleştirilecek.
7'den 70'e el ele, tam bağımsız Türkiye.